Ve neticede ben bu araziyi aldım ve e, imar düzenlemesi için de e, belediyeye müracaat ettim. Yani kanuni hakkım. Dedim ki burası bir yeşil alan değildi, bir şey değildi, imarlı bir yerdi. Tek sıkıntı on sekizinci madde uygulaması vardı. E, müracaatı yaptım. O bu ay dediği şey üzerinden tam iki sene geçti. Ve e, yapılamadı. Yap, yapılmadı. E, ben de e, Sayın Başbakanımızla, o zamanki Başbakanımızla e, bir toplantıda karşılaşmıştım. Efendim Kadir Bey, açık açık söylüyorum. Burada e, şey olmuyor biliyorsun. Ben her şeyimi açık ve net bir insanımdır. Hiçbir şeyi gizli saklı hayatımda ne işimde ne özelimde de yoktur. Her şeyimle ortadayım. Ben de bir toplantıda Sayın Başbakan'la karşılaştım. Efendim Kadir Bey'i şikayet ettim. Açık, net. E, iki senedir, ben, neticede ben orayı alırken de sordum. E, herhangi bir problem yok. E, bir yatırımcı o içinde iki sene bir yere beklemek, milyonlarca lira para yatırdım oraya, milyonlarca dolar. E, iki sene beni bekletti. Ben de bir toplantıda Sayın Başbakanımıza e, durumu arz ettim. Efendim dedim, iki senedir burada şey yapıyorum. Ki kanuni hakkımdır. E, eğer belediye, e, şimdi üç aya indi o. E, üç ay içinde işinizi halletmezse bir üst makam e, bakanlıktır. Bakanlığa müracaat edip e, düzenleme yapmasını isteme hakkımız zaten, yasal hakkımız. Ben de e, gidip bakanlığa müracaat ettim ve e, planımızı da e, yaptırdım. E, ve bunun için beni e, gözaltına aldılar. Kanun hakkım. Ben hayatımda kul hakkı yemedim. Yedirmem de. İşimi, yani tek suçum işimi takip etmek. Yani işimi takip etmeyecek miyim? E, ve bunun için de e, dediğim gibi o malum e, on yedi Aralık sürecinde e, gözaltına alınanlardan bir tanesi oldum. Neticede e, yaşadığımız olay bu. Olayın aslı bu. E, iki kişi kendi arasında e, işte konuşuyor, konuşuyormuş. Ne tanırım, ne bilirim, ne ederim. İşte Ağaoğlu buna karşılık işte Ataşehir'de yirmi dönümlük araziyi işte Türgev Vakfı'na verdi. Türgev mi adı neyse. Ondan sonra bu maalesef e, sakız oldu. Bugün hala da bazı köşe yazarlarında görüyorum onu. E, bu konuda e, ana muhalefet partisi bunu en çok kullandı. En yetkili kişilerini aradım. E, neticede bir arsa verildiyse bunun tapu kaydı vardır, şeyi vardır. Efendim dedim, böyle bir arsa verenin anasını, bakın net söylüyorum, verenin anasını, alanın anasını, söyleyenin de anasını dedim. Yani artık buraya kadar gelmişti. Açık bir şekilde her zaman ben neysem oyum dediğim gibi. Ondan sonra da Sayın Kılıçdaroğlu açtı, özür diledi.